Pek çok asalak, sinek ve eşek arısı türü genellikle en güvenli yere, bir canlının üstüne yumurta bırakır. Bazen en hafif dokunuş öldürücü olabilir. Tırtılın üstünde gelişip çatlayan yumurtalar ölümle sonuçlanabilir. Tırtıl sağlıklı görünse de aslında içten içe can vermektedir. Diğer eşek arıları kelebeklere delikler açabilirler. Bırakılan larvalar kelebeğin içinde gelişir ve canlı avıyla beslenirler. Kader ağlarını örmüştür. Kelebek kanatlarını asla açamayacaktır. Eşek arısı larvaları yere düşüp büyümeye başlar. Çember yinelenecektir. Bazıları o kadar küçüktür ki aynı tırtıla farklı eşek arıları yumurta bırakabilir. Tırtıl koza örünceye dek yumurtalar uykuda bekler. Koza örülünce yumurtaların bölünme zamanı gelir. Her bir yumurtadan 2000 kadar eşek arısı kurtçuğu çıkar ve büyük bir açlıkla canlı avına saldırır. Koza kabuğu büyüyen eşek arısı larvalarını kelebeği koruduğu gibi tehlikelerden korur. Ama kamuflaj kozayı dış tehlikelerden korur. Kelebek içten içe ölmektedir. Bu kozadan canlı bir kelebek değil, yeni nesil eşek arıları çıkacak. Her çıkan dişi eşek arısı yeni yumurtalar taşımaktadır. İlk yaptıkları da çiftleşmek olur. Dişi erkek arıları vakit kaybetmeden ormanın derinliklerine dalar ve yumurtalarına yeni talihsiz tırtıllar aramaya başlarlar. Hepsi başlı başına bir kabus gibidir. Kurbanlarını içeriden yiyen katil eşek arıları avın canlı olmasına aldırmazlar. Pek az makro gladyatör avını canlı canlı yiyen bu tür kadar insanı korkutabilir. En gelişmiş savunma yöntemleri bile karşılıksız kalacaktır. Amofila türü eşek arıları yavrularını beslemek için uzaklara uçar. Kumların arasından canlı solucan toplarlar. Avını başının arkasından sokar, öldürmeden önce felç eder. Yuvasındaki canlı solucanlar yenmeyi bekler.
Odaya girişi kapatmadan önce içeri tek bir yumurta bırakır. Eşek arısı vücudunu titreterek taşları yerleştirir. Tıpkı bir beton delgeci gibidir. Amofila üreme mevsiminde pek çok yuva kurar. Daha sonra solucan sayısı azalınca rakip eşek arıları kavgaya tutuşmaya başlar. Önünde sonunda kavga sona ermelidir. Eşek arıları yeniden ava çıkar. Dünyadaki pek çok eşek arısı türü Amofila gibi basit ve yalnız bir yaşam sürerler. Av ve avlanma yöntemi değişebilir. Ancak yaşam biçimleri aşağı yukarı aynıdır. Avları sinek, çekirge ya da örümcek olabilir. Bu yalnız eşek arıları yumurtasının yanına gerekli yiyeceği bırakır ve kendi ölümünü beklemeye başlar. Pek çok asalak, sinek ve eşek arısı türü genellikle en güvenli yere, bir canlının üstüne yumurta bırakır. Bazen en hafif dokunuş öldürücü olabilir. Tırtılın üstünde gelişip çatlayan yumurtalar ölümle sonuçlanabilir. Tırtıl sağlıklı görünse de aslında içten içe can vermektedir. Diğer eşek arıları kelebeklere delikler açabilirler. Bırakılan larvalar kelebeğin içinde gelişir ve canlı avıyla beslenirler. Kader ağlarını örmüştür. Kelebek kanatlarını asla açamayacaktır. Eşek arısı larvaları yere düşüp büyümeye başlar. Çember yinelenecektir.
Bazıları o kadar küçüktür ki aynı tırtıla farklı eşek arıları yumurta bırakabilir. Tırtıl koza örünceye dek yumurtalar uykuda bekler. Koza örülünce yumurtaların bölünme zamanı gelir. Her bir yumurtadan 2000 kadar eşek arısı kurtçuğu çıkar ve büyük bir açlıkla canlı avına saldırır. Koza kabuğu büyüyen eşek arısı larvalarını kelebeği koruduğu gibi tehlikelerden korur. Ama kamuflaj kozayı dış tehlikelerden korur. Kelebek içten içe ölmektedir. Bu kozadan canlı bir kelebek değil, yeni nesil eşek arıları çıkacak. Her çıkan dişi eşek arısı yeni yumurtalar taşımaktadır. İlk yaptıkları da çiftleşmek olur. Dişi erkek arıları vakit kaybetmeden ormanın derinliklerine dalar ve yumurtalarına yeni talihsiz tırtıllar aramaya başlarlar. Hepsi başlı başına bir kabus gibidir. Kurbanlarını içeriden yiyen katil eşek arıları avın canlı olmasını aldırmazlar.